iki bin yirmi beş Aile Yılı ilan edildi. Bu kapsamda çeşitli projeler hayata geçirildi. O projelerden biri de doğum destek yardımı. Projeye annelerin de ilgisi oldukça yoğun. Şimdiden başvuru sayısı iki yüz seksen yedi bini aştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında anlamlı bir projeyi hayata geçirdi. Çocuklu annelere doğum destek yardımı yapılacak. Proje kapsamında ilk çocuk için bir defaya mahsus olmak üzere beş bin T L, ikinci çocuk için aylık bin beş yüz T L, üçüncü ve sonraki çocuklar içinse aylık beş bin T L ödeme yapılacak. Bu destekler çocuklar beş yaşına gelene kadar kesintisiz olarak devam edecek ve herhangi bir koşul aranmadan sağlanacak. Doğum destek ödemelerine başvuru E-Devlet üzerinden yapılıyor. Şimdiden projeye başvuran sayısı iki yüz seksen yedi bini aştı. Başvuruların en yoğun olduğu grupsa yüzde kırk bir oranıyla birinci çocuk için yapılan başvurular oldu. İlk ödemeler Anneler Günü'nü de kapsayan Mayıs ayında yapılacak.